Merhaba, bugün Çukur'un 4. sezon 19. bölümünden biraz konuşacağız, inceleyeceğiz. Evet, bu bölüm incelemeleri normal videolar bu şekilde devam edecek. Sadece o fragman incelemeleri misafirim olduğu için gelmişti. Buna da açıklık getirdiğimize göre bölüme geçelim. İlginç bir bölümdü ve fragman incelemesinde söylediğimiz çoğu şey gerçekleşti. Arada havada kalan birkaç tane konu var. Kulkan'ın yardıma gelen Nedim'in neden geldiğine dair, ona el uzatan Nedim'in niye el uzattığına dair soru işaretlerimiz var kafamızda. Onun dışında Cengiz Erdenet'i bitirmek için Kulkan'la birlikte plan yaptı Çağatay ama neden böyle bir yola girdi veyahut Kulkan niye Koçovalıların evinin kapısında bekliyor gibi sorular hala aklımızda. Bunların hepsine cevap vereceğiz ve önümüzdeki bölümlere kadar biraz konuşacağız. Öncelikle bölümün genel olarak sıkıcı olduğundan bahsetmem gerekiyor. Yani çok fazla çatapat, çok fazla dövüş sahnesi olsa da ben bölümü izlerken bir tık sıkıldım çünkü sürekli aynı yerlerde geçti dizi. Sürekli aynı şeyler yapılıyormuş gibi hissettim. Birkaç tane sahne dışında beni etkileyebilen sahne sayısı azdı. Mesela bölümde beni en çok etkileyen sahne Cengiz'in öldürüldüğü, öldüğü sahne ve buradaki yapılan şey. Ben biraz sonra ayıktım bu mevzuya. Kivi ile kanına enjekte ettikleri şeyin kivi olduğunu ve onun dışında Cengiz'e bir seçim yaptırma, aslında hala Yamaç Koçovalı'nın içerisinde bir iyi niyet var aslında, ateş etmese kafasına yani kivi ile ölmeyecekti. Hala bir seçim şansı vardı. Ben kiviyi böyle bir metafor olarak en başta düşünmüştüm. Kivi sanki hani portakal ölümü sembolize ederken kivi yaşamı mı sembolize ediyor gibi düşünmüştüm ama sonrasında aydınlandım mevzuya. Onun dışında belki ilerleyen bölümlerde bu çukur tarafındaki insanlar için kivinin ölümü sembolize etme gibi böyle muhabbetlere de çıkabilir. Çünkü meyvelere bu tip konularda çok takık yönetmen ve yazar ekibi. Onun dışında Efsun konusuna geleceğim. Efsun'un sekansları çok hoşuma gitti benim. Bölümdeki sahneler çok hoşuma gitti ama biraz fazla trip atıyor sanki. Sahnelerde yazılırken birazcık hani ya abi bu kadar da trip atmasın gibi düşündüğüm çok sekans oldu. Onun dışında bu sondaki Sena olaylarında falan verdiği tepkiler güzeldi. Orada hani bir kadın nasıl davranması gerekiyorsa öyle davrandı. Ama onun öncesinde yine döneminde Sena'yı ve Nehir'i eleştirdiğim konularda Efsun da onun yolundan gidiyor. İşte dayak yemiş şekilde eve geliyor, üzerinde kan var. Bu kimin kanı? İşte başkasının kanları falan filan. Ya Efsun'cum sen insanları öldürmüyor muydun? Öldürmedin mi? Falan gibi sorular aklıma geliyor ve sinirleniyorum bunları düşündükçe. Buralar biraz beni rahatsız etti. Onun dışında Karaca'nın hikayeye dahil olup Efsun'un ölüp ölmeyeceğiyle alakalı teoriler internette çok dolaşıyor. Ben Efsun'u öldüreceklerini çok düşünmüyorum. Burada bir şekilde Efsun engellenecek ve muhtemelen anladığımız kadarıyla da Sultan Anne Efsun'un kim olduğunu bilmiyor. Ben Vartolu'yu kabul ettiği için Efsun'un da bir noktada kabul edebileceğine inancım tam durumda. Yani bir noktada kabullenilecek Efsun tarafı ama Bir sezon belki sonra devam ederse dizi ama bir noktada kabullenilecek bence Efsun karakteri. Öyle olması gerekiyor çünkü yani kimler kabullenildi bu ailede, o mu kabullenilmeyecek diye sorarlar insana. Onun dışında Yasmin'le Akın arasındaki hikaye arkı var ki ilginç bir noktaya doğru gidiyor. Yeni bir love doğuyor orada. Yeni bir aşk hikayesi doğuyor. Bakalım oradan neler çıkacak. Yasmin'in Sara krizi ve bölümdeki ilerleyişi, birazcık orada şeye takıldım ben. Kız en başta çok takıntılıydı bu kapalı olma mevzusuna ve şimdi Çukur'da böyle açık açık geziyor. Hiç sıkıntı olmuyor. Neden böyle bir yola başvurdular? Onu da anlamadım ben. Onun dışında Kulkan ve Çağatay arasındaki ittifakın da sebebini çok anlayabilmiş değilim. Çağatay muhtemelen Kulkan'ı indirecek ve tahta geçecek gibi duruyor. Ben öyle hissettim ama burada bence işlerin dengesini değiştirecek şey Nedim olacak. Nedim'le yaptıkları anlaşma olacak bence. Böyle bir yola orada başvuracak ve Kulkan Çağatay arasındaki gerginlikler de devam edecek. İntikamdan bahsediliyordu orada. Nedim'in vaat ettiği şey intikam ve burada Cumali amcanın aslında çok iyi niyetli olmadığını da düşünebiliriz. Onun dışında gelen kişiyle alakalı Kemal olabileceğine dair Sinemagic kanalı Mehmet abi, onunla bayağı hararetli bir tartışma geçirdik bu muhabbetle alakalı, Kemal mi değil mi diye. Oynayan oyuncunun Kemal olduğunu ama çıkacak oyuncunun Kemal olamayacağından bahsetti. Yani fiziksel olarak benziyor. Ben en başta da biraz da kadına benzettim ama ben Kemal olduğunu düşünmüyorum. Diziden ayrılma sebebi de yurt dışına yerleşeceği içindi ve sürekli olarak getiremezler Kemal'i. Ama oradan da ilginç bir hikaye arkası çıkartacaklar bence. Onun dışında son olarak da bölümün içerisindeki bu realite mevzularına ben çok takıldım. Neden böyle bir, yani abi bıçak giriyor mesela karnına, herif yürümeye devam ediyor falan. Veya ne bileyim bomba patlıyor, kolu kırılıyor, normal yürümeye devam ediyor. Hiç mi bir şey hissetmiyorsunuz? Onun dışında yamaç yani bir araba dayak yedi. O hemen kalktı, araba falan kullandı. Yani kanka hiç mi bir şey olmuyor size falan diye diyesim geliyor. Ama çukur olduğu için çok bunları kafamıza takmamamız gerekiyor galiba. Gelecek bölümde ise benim beklentim, Mehmet abiyle de bunu tartıştık. Yamaç'ın Efsun'u evde sakladığını Kulkan öğrendi. Çağatay da öğrendi ve muhtemelen Cengiz'i onlara vererek aslında Efsun'u alacak gibi duruyor. O kapının önünde bekleme sebebi de o. Ben ilk gelecek fragmanın bununla alakalı olacağını düşünüyorum. Yamaç'ın zayıf karnına vurmak isteyecektir Çağatay ve Efsun'u ele geçirmek isteyecektir. Hem kendi intikamı için hem de Yamaç'a karşı bir koz olarak kullanabilmek için diye düşünüyorum. Onun dışında ben Kulkan'ın Nedimlerin planını kabul ettiğini düşünüyorum ve Cengiz'in burada Cengiz'i devre dışı çıkartılmasında Kulkan'ın da payı var ve başa geçebilmek için Çağatay'ı da indirebilmesi için Nedim'le işbirliği yaparak böyle bir yola başvuracak ve buradaki intikam lafı da Yamaç'tan da intikam alma isteğinden doğabilir diye düşünüyorum ben. Nedim'in orada silah, Kulkan'ın orada Nedim'e silah da çektiğini gördük. Plastik silah ve bununla alakalı yine Sinemagic kanalının İlginç bir teorisi var. Silahın ateş edildiği herkes ölüyor gibisinden bir teorisi var. Ölecek. Yamaç'la bu bölümde de Nedim'e o silah ateşlendi ve bekleyip göreceğiz Nedim ölecek mi, ölmeyecek mi? İlginç şeyler ortaya çıkabilir diye düşünüyorum ben. Siz neler düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlar kısmında bunları benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Açıklamalardan Sinemagic kanalına ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. O da kendisi çukur videoları yapıyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.